Abi. Onları şöyle bir çekeyim elde.
Kestane toplamak, yani tabii ki her işin bir zorluğu vardır. Ama mecbursun bunu toplayacak. Önce altlarını temizliyoruz bunun, mesela bir hafta önceden gelip altlarını temizliyoruz. Ondan sonra mesela gelip toplayacak olan, dokumak isteyen, dokuyan tepesine çıkıyor. 2-3 tane de bayan oluyor, toplayıcı oluyor. Bunları toplayıp çuvallayıp köye götürüyoruz. Ya dikenli oluyor, bunları götürüp köye bastırıyoruz, gömüyoruz. Islanıyor mesela bir en azından 15-20 gün duruyor. Ondan sonra onları teker teker çıkarıyoruz artık oradan. Satışlar randımanlı değil işte. Yani topluyoruz o kadar zahmetine göre, yani randımanlı değil. Çok fazla olmadı. Bir arı aynı işte şimdi bunlara yani randıman alamıyoruz ama mecbur işte olanları topluyoruz. Yani bir ton falan oldu gene. Ama işte öyle.
Bu sene ne kadar çıkar abi?
Yine çıkar o kadar herhalde. Yine mal iyi baya. İşte bu ayda başlıyor, bu 10. ayda başlıyor. 15-20 gün içinde bitiyor bu. Yani fazla uzun sürmüyor. Meşhur ama eski kestane kalmadı.
Bir de bu zaman zarfında yerel cinslerden de aşağı yukarı 11-12 cins. Burada zaten bu bahçe demarkasyon bahçesi. Aşağı yukarı 18 çeşit falan kestane var. Şimdi artık burada meyveyi görmeye başladık. Yani Tülü gibi, Ali Molla gibi, Mahmut Molla gibi, Osmanoğlu gibi. Bundan hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Osmanoğlu şekerleme yapımında, kestane şekeri yapımında olmazsa olmazların içerisinde. Nişastası fazla olduğundan dolayı tercih edilir bir durumda. Aldık. Özellikle 5. yıldan sonra kestane çok güzel meyve veriyor.
Ekonomik anlamda da çiftçiyi geliştirir. Biz kooperatifin bahçesi olduğundan dolayı biz bunları arzu eden insanlara tohumluk gibi, aşılık gibi Tarım İl Müdürlüğü işte üniversite şeyinde nezaretinde geliştirme bakıyorsun. 50 ağaç kestanesi olsa insanın hele 10 yaşında falan rahatlıkla bakar yani. Şimdi bunlar 8 yaşında. Bir bak normalde gene 30'a 40'a kilo, 50'şer kilo kestane olanlar var. Artık kestanenin de 15-20 lira gibi yaptığını düşünürsen ekonomik anlamda bayağı aileye katkıda bulunur yani.
Köyümüz turizmle anılıyor ama kestanecilik de yanı sıra devam ediyor. Herkesin köyün %80'ini kestane bahçesi vardır. Kestane dağlarda dededen neneden kalma vardır. Kooperatifimizin de Cumalıkızık Köyü Kooperatifinin de kendi örnek bahçeleri vardır. Yeni işte bahçe oluşturmaya başladık köyde de. Kooperatifimiz de oluşturuyor. Vatandaşlar da kendi bahçelerine kestane bahçesi olarak dağlardan biraz daha yani araziye dikimler başladı.
Bu sene nasıl?
Gal arısı sardı ağaçlarımızı. Ormanla beraber işte gal arısını yiyen böcekler ve ilaçlama şeklinde devam ediyoruz. Yani ormanla birlikte çalışıyoruz ama gal arısı devam ediyor hala daha gördüğünüz gibi ağaçlarda.
Yani sene nasıl olur?
Bu sene biraz daha iyi. Geçen sene biraz zayıftı. Bu sene biraz daha iyi.
Hazırlandı. Ama kooperatif başkanımız ve hangi tür kestaneler var? Onu başkanımız.
Bak şurayı biçti. Ben burayı muazzam gübreledim. İşte bunlar şey çiçek kestanenin. Bunlar da yeni doğmaya başlayan yumakları bak. İyi bakıldığında bunları yapar bu. Ha. İşte olan cinsleri seçiyoruz burada. Burada toplamda kaç ağaç var hacı?
Şunun için.
Nerede? Kooperatifin bahçesi burası.